Merhaba, ben Tugce Sabaz. Sen de hayallerini ve hedeflerini gerçekleştirmen için sana destek olacak bilgileri paylaştığım blogumdasın. Aklına yepyeni bir fikir geldiğinde başkasına bakıp hayatta onun kadar iyi olamam diye kendini durduruyor musun? Bu mükemmellik felcine yakalandığının göstergesi. Yani geniş kitlelere ulaşacağına emin olmadan başlamayı ertelemek, alkışları toplayacağından emin olmadan projeni göstermemek. Ama sevgili arkadaşım, bu ancak seni olduğun yere Japon yapıştırıcısıyla yapıştırır. Sana kendimin en büyük etkisizlik hikayesini paylaşmak istiyorum. Kitabım Proje Özgürlük ilk çıktığında kendimi hemen İzmir Kitap Fuarı'nda buldum. Kalabalık ve ilgi şahaneydi. Sonrasında da İstanbul TÜYAP Kitap Fuarı'nda çok güzel günler geçti. Gene pek çok kitleye ulaştım. Ardından bir kitap eviyle imza günü çalışması yaptım ve imza gününde duyduğum tek ses çekirgelerin sessizlikte çıkardığı sesti. Katılan 3 kişi arkadaşım ve 1 kişi de takipçilerimden biriydi. Yani toplamda 4 kişiydik. Görünüşte bu acınası gibi gelebilir ama hiç de değildi. Orada 100 kişi olsa da vereceğim hizmeti verdim. Tam 1,5 saat boyunca tek takipçime yoğunlaşmış şekilde anlatacaklarımı anlattım, sorularını cevapladım, kitabını imzaladım. Ve bu imza günü bana ilerleyecek ve ikinci kitabımı da bitirecek cesareti gani gani verdi. Neden mi? Çünkü hayatımın en etkisiz ve yetersiz imza gününü yapmıştım. Yani en korkulu rüyam bitmişti. Unutma, her profesyonelin arkasında böyle günler vardır. Profesyoneli profesyonel yapan ise bunlar ardından vazgeçmeden devam etmesidir. Yalnızca amatörler bundan korkup vazgeçerler. Tek kıyas noktam var, kendim. Bu yüzden her gün kendimin daha bir profesyonel versiyonuna geçmek için çalışıyorum. Şimdi ise seni duymak istiyorum. Senin mükemmellik tuzağına düşüp bir türlü ilerlemediğin anlar var mı? Alanlar var mı? Yeteri kadar etki uyandıramayacağını düşündüğün için vazgeçtin mi? Geçmişinde böyle hikayeler var mı? Hadi paylaş. Ve bu postu sevdiysen sayfanın yukarısındaki ve aşağısındaki paylaşım ikonlarını tıklayarak bunu çevrenle de paylaşırsan onların da bu tuzağa düşmeden ilerleyecek cesareti bulmasına yardımcı olabilirsin. Zamanın için, izlediğin için ve okuduğun için çok ama çok teşekkürler. Haftaya Hayallerim Cepte Perşembesi'nde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kal.